Hoca da kendine güveni can tehlikesini güvene almak için dışarıya çıkıyor.
<laughs>
<laughs> Hocam çekiyor muydunuz?
Aynen o da olabilir.
Rezil olduk.
Hocayı arkaya attılar.
<laughs> Önde takılıyoruz.
Şu an direksiyon hocamız arkada öğrencilerini kontrol ediyor.
Power vermek çok zor ya. Proluyum ben.
103.5'te.
Hı hı.
Arabanın oynamadık bir yerini bırakmadık ya Rabbi.
Hocam bizden hızlısı mezarda.
Hadi bakalım. Şimdi L Park'ın kurallarını anlata anlata yap. Sağ sinyalimizi açtık.
Açtık.
Herkes biz gibi olamaz hocam.
Ağır ağır. Ağır ağır.
Dur bekle, o çıksın istersen hocam.
Kapat. Aynen. <laughs>
Evet öğrencim. <laughs> Bugünkü geldiğimiz kursta ikinci dubaların dikiz aynanın biraz daha geçmiş tam kapının önüne kadar getiriyorsun.
Bak. Yavaş yavaş. Önce duruşunu güzel ayarlayacaksın.
Evet.
Durduktan sonra
Olmadı duruşum. Bir dakika.
kapat, fren.
Evet.
Hemen tekeri düzelt.
Debriyajı tam açmadım.
Şimdi bak şu sağ aynandan boşluk nasıl? Biraz uzak durmuşum değil mi?
İyi. Uzak evet. O yüzden
Neyse. O zaman biraz sağa yanaşarak gidebilirsin istersen.
İkinci dubaya
Ama bak çok sağ yapma. Azar azar git. Aç gücü. Aç. Heh, şimdi kır sola.
tamam.
Kır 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 kır.
Tamam.
Biraz daha arabayı düzelt. Birazcık daha. Birazcık daha. Sol sol sol. Tamam. Çok sert duruyorsun. Düzelt şimdi.
evet. Korkuyorum çünkü.
Düzelt tekerini.
Bir dakika düzelteceğim.
Bir. Heh, şimdi ayarla. Dubaları karıştırma.
Geriye al.
Hadi.
Bu birinci, ikinci arkada.
Bu birinci duba. Aynen.
Hadi.
Aşkım sakın frene dokunma, tamam mı?
Aa, yok yok. Tamam.
Hı, tamam.
Evet.
İyi şu anda.
Şimdi tam sağa çevirdin. Artık bundan sonra vitesi oynayamıyoruz, tamam mı? Hadi bakalım.
Evet tamam hocam.
Aç gücü.
Yavaş yavaş. Tatlı tatlı fren arada.
Hem sağıma hem soluma bakarak değer.
Orası kurtaracak da şuraya bak.
Hadi bakalım. Sınavda ben aşağıda olacağım. Böyle yalnız yapacaksınız.
Evet.
Bak sola vurur musun? Soluna da bak.
Vurmam hocam.
Hatta dur bir. Şöyle bakacaksın.
Durdum.
Camını indir. Kafanı bir çıkart bakayım sola. İndir camını. Ha, bir sün bakayım oradan. Ha, böyle bakacaksın ön tarafa.
Vurmaz hocam.
Ha. Tamam. Hadi bakalım gel. Gel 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 gel. Böyle cesaretli, sağına soluna iyi bakan sürücüler. Kapat fren. Fren, fren.
Fren.
Bak biraz burada çok gidiyorsun.
Bence araba daha düz değil.
Hayır, şu an çok iyi.
Tamam.
Düzelt. Bak o duba ya direksiyonda ya dubalarda oluyor. Fazla gitme. Şimdi ikinci dubaya kadar gel.
Evet.
Gel gel gel.
Frenle geleceğim dur.
Aynen. Tamam.
Tamam dur dur.
Şimdi ne yapacaksın?
Şimdi öne gidiyorum.
Titremeyi bul.
Sinyalini ver. Şimdi hayır öyle yapma.
Yok.
Bırak freni, bul kavramayı.
Titremeyi bulmuyorum.
Yavaş yavaş.
Tamam bulmayacak mı hocam debriyajda?
Ha? Böyle daha iyi oluyor.
Bul kavramayı ağır ağır. Bak hem soluna hem sağına. Kapat. Bak sağa vuracak. Biraz daha git. Biraz daha kapat. Tekrar aç.
Vuracak şimdi.
Sağına bakarak. Çok az aç.
Vurmayacak hocam.
Tamam o zaman devam. Bak onu sen daha iyi görürsün. Bak vurmadı.
Evet.
Hah, işte şoför görecek. Düzel, kapat debriyajı, dur. 1, 2, lastiğini düzelt.
Bir.
Sol sinyalini ver. Şimdi yavaş yavaş gidelim hadi. Bul kavramanı. Soluna dikkat et. Hah. Şimdi şöyle çıkış yoluna git. Düzelt. Hı. Sağ sinyalini unutma. Bak bayağı araba geliyor soldan. O yüzden durma.
Debriyaja bas.
Durursun. Ceyda hocam debriyaja niye basıyoruz?
Hocam ben ayarlıyorum.
Hocam tehlike var.
Merak etmeyin.
Tehlike var.
Siz şey yapmayın. Korkmayın hocam arkada.
Yavaş yavaş. <laughs> Devam et bakalım. Soluna bak.
Bakıyorum hocam.
Ehliyeti verince böyle kendi başınıza sürebileceksiniz değil mi?
Evet.
Şimdi orada ne var? Bak önde bir yığılma var. Bekleyenler var. Sen önce unutmadan ne yap? Sinyalini ver.
Sinyalimi veriyorum.
Elini de vitese getir. Boşa al. Orada garanti kasisten sonra duralım biz.
Tamam.
Çünkü akşam üzeri yoğunlaştı bura. Durdum. Vitesim hemen.
Şu dönecek.
Ha.
Tamam, dön sola.
Sağına soluna bak. Evet, döneceği için ben de döndüm. Yavaş yavaş. Bak o sedan yapacak ya, biz buraya yapamıyoruz. Soluna bak.
Evet, şimdi gideceğim.
Ha. Yavaş yavaş. Şimdi yavaş soldan çok yanaşma. Sol sol.
Tamam. Soldan. Tamam.
Ver sağ sinyalini. Hı. Bas debriyaja. 5 numaraya kendini. Gitsin gitsin gitsin. Fren.
Şimdi
Önce hemen tekeri düzelt.
şöyleydi bir dakika.
Böyle.
Dur bir dakika ayarlayacağım. Şu an tekerim düz.
Tamam. Şimdi hayır bak 5 yanında ya, geriye niye takıyorsun 5'i?
Aa evet, ileriye gideceğim, pardon.
Camın sonunda çok az gör ya da camın sonunda kaybedebilirsin bak.
Tamam, ben onu geçen günlerden ayarladım.
Hı, hı, hı. Hı. Hadi bakalım şimdi.
Tamam, öyle görmek istiyorum.
Tamam.
Sağa kır.
Soluna da bak, yakından biri geçebilir.
Evet.
Hı. Önce sağıma baktım, doğru yere gidiyor, sıkıntı yok.
Evet.
Gel. Arkanda da kimse yok.
Şimdi de sol aynamızdan.
Yatırım yapabilir, araştırma merkezinde yürütülen toplumsal cinsiyet çalışmalara katkı sağlayabilirsiniz.
1. Tamam. Şimdi 1, 2 T bıraktım freni. Arada fren.
Buradan nereye kadar? Şu değil mi hocam?
Ha, dün güzel olduğunda nerede gördüyse.
Böyleydim.
Hı, tamam.
Bir dakika, böyle değildim.
Tamam.
Böyleydim.
Hı. Emin olmadığında her zaman bir tık daha gel.
Tamam.
Çünkü sarıya basmadığında da sıkıntı oluyor. Bırak freni. Şimdi sağ aynandan takip ederek sola kapat eğer tekerini göremiyorsan aynanı.
Hı hı.
Tamam, aynen devam.
Görüyorum.
Sarıya çıkıyor.
Ve sarıya bastık.
Devam. Evet. Boşluk var mı tekerle kaldırımın arasında?
Var, evet.
O zaman gidebilirim.
Var var.
Paralel olana kadar kapat fren.
Aynen. Bu şeritte. Ama biraz daha gelmesi
Lastiğini
Bence de
gerekiyor hocam.
düzelt.
biraz daha gelmesi lazım.
Aynen yamuk oldu.
Tamam. Ama tamam bir tık daha git hadi.
Oradan gözüküyor.
Tamam.
Az daha.
Tamam. Artık bak ses çoğaldı, gördün mü?
Hı, tamam. Evet, şu an
Şu an 30 santim kaldı. Daha gitmeyeceğim.
tamam.
Güzel. Şimdi ne yapacağım? Parkı tamamladın.
Şimdi öne çıkıyorum.
Çıkmak için.
Ve iki tarafta basmış. Çok güzel.
Aferin.
Sinyalimi de veriyorum.
Tam kıracağım. Arkanı kontrol et. Nasıl?
Araba geliyor, o bir geçsin.
Evet. O duracak.
Tamam.
Sinyal vermedi, gördün.
Evet.
Ağır ağır. Heh. İstersen 5'i geçince bir durursun. Biraz daha aynanı getir. 1, 2. Tamam, 2 yap, düz git. Heh, çok az gücü tut o ayarda. Şimdi sağ yap. Hemen sağ yaparsan bak sağdaki dubaya vururum. Şimdi 6'ya bir daha yap.
Evet.
Ya da öne git.
Tamam.
Önlere git. Ama sinyalimizi verelim, tamam mı, durmadan önce?
Evet.
Sağ sinyalini aç. 9'a git hadi. Git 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 git.
Tamam. 8'e gideyim.
Tamam. Hı. Kaybedebilirsin bak camın sonunda.
Yok, kaybetmek istemiyorum.
Tamam.
Ben ayarladım onu.
Tamam, çok az gör o zaman. Kaybedecek gibi.
Heh, tamam böyle.
Heh.
Sinyalimi kapatıyorum artık, yeter.
Tamam.
Buna bas.